Mer.
A.
Ba.
Bravo. <laughs>
İnanılmaz.
Wow.
Evet arkadaşlar, İttifakiye kanalındasınız. Bugün korku oyunu oynayacağız. Başlayalım. Bu kadar.
Çok iyiydi bu arada.
Bu kadar.
Başlayalım.
Çok helal olsun, bu kadar.
Fazla. Fazla.
Evet arkadaşlar, hazırsanız bir yazın, ona göre bekleyeceğiz. Başlayacağız.
Şimdi bu oyundaki amacımız nedir? Bu oyundaki amacımız
İlk kez oynayacağım ben bu arada. Nasıl kamera açacağız?
biz anormallikleri bulmamız gerekiyor, tamam mı? Anormallikler var burada.
Arkadaşlar bu kamera var mıydı vardı?
Bence bu kanıtta bir şey yok.
Evet, bence anormallik yok burada.
Bence de bu katta bir şey yok.
Gelin bakalım.
Tamam, devam et. Tuşa basıyoruz. Devam.
Bakın diyor ki press up when found anomaly. Press down when no anomaly.
Tamam, bin.
Yani olmadığına göre aşağıya basacağız.
Asansöre bin hadi. Doğru karar verdim.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Oh my godness.
İşte bu be.
Daha ikinci kez girdik videoya. Birkaç kez daha gireceğiz birazdan.
<laughs>
Şimdi bakalım bu katta anormallik var mı yok mu?
Yani kameramız burada. Bu düzgün.
Bu var var var. Çektim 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 çektim
Bu arada bence hani
Let's go.
Neymiş?
nerede neydi gerçekten?
çektim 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 çektim.
Seksek var, seksek. Yukarı basacağız.
Çektim dedim ki alo.
Mesela şu an izleyen kimse anlamadı.
<laughs>
Arkadaşlar harita, bakın harita sade bir yer, tamam mı?
Gör
Haritayı öğreniyoruz. Ondan sonra haritadaki garip olan şeyleri bulup fotoğrafını çekmemiz lazım.
Yoksa da ona göre
Şurada
Ve etrafta
ilerleyeceğiz.
yoksa ona göre ilerleyeceğiz.
hayalet olabiliyor. Hayalet sizi öldürebiliyor.
Ay evet, bu arada hala çıkmadı hiçbir şey, şaka mı?
Şaka mı arkadaşlar
Ne?
Bu beni korkutur.
sizce?
Bu kutu var mıydı burada?
Kapıdan ses geldi.
Hangisi?
Kutu var mıydı?
O yoktu galiba ya.
Bu yoktu.
Kapıdan ses geldi ya.
Sanki bence de yoktu.
Neyse çektik.
Bu lavuk çıkacak birazdan testereyle buradan.
Bence de yoktu.
Abi yerde köpek gibi bir yaratık
Ben hatırlamıyorum.
Burada kan yoktu.
var burada. O çok korkunç.
Burada kan yoktu. Gelin. Burada kan var mıydı?
Aa evet, burada kan var.
Neredesin?
Bro şu an bir şey yok ki
Hani nerede?
Yoktu.
üstünde. Şimdi bulduğumuz için
Heh.
Sakin.
üste basıyoruz. Eğer bulamasaydık alta basacaktık.
Enes.
Şimdi sesler geliyor. Hayalet
Ben
Hayır yok.
burada. Hayalet burada.
duymuyorum oyunu bu arada.
Hayır yok.
Aa deme ya.
Tamam buldum, hadi gidelim. Bak bu ters.
Kim?
Aa evet, ters bu.
Oh my god Ali.
Aa evet. Allah Allah.
Çalışıyoruz ya.
Ne oluyor lan bu el?
Arkadaşlar şanslı geldiniz. Biz ilk defa
Kolay.
Arkadaşlar like atıp daha hızlı
oynuyoruz normalde, hiç bilmiyoruz bu oyunu.
Aynen bu arada.
bulmamıza yardımcı olabilir.
Biz ne zaman video
Ali yürümeyi az önce öğrendi.
Ters.
Çok fazla video izledim bu oyun hakkında, öğrendim.
<laughs>
Demem gerekenler de var.
çekeceğiz?
Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor?
Hayatım öldü. Ne oluyor?
Allah.
Ne?
Hayalet gördüm mü?
Hayat içime girdi oğlum, ne görmesi?
Hayır ya, yanlışlıkla.
Burada burada burada, yemin ederim geliyor, yemin ederim geliyor. Kıvırcık kaç, kıvırcık kaç.
Ay don't say that.
Ay gibi.
Sadece kafa olarak uçuyor.
Sude. Sude hayır, bakmak istemiyorum.
<laughs> Bak bak.
Abi ödüm koptu.
Sude.
Ali o buraya koruyor.
Ay
Ali burada bir şey var.
Ya hayır hayır, korkma.
Beyza Beyza bu.
Korkuyorum.
Buldum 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 buldum. Asansöre basın.
Lan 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 burada asansörün önünde.
Asansöre girin. Buldum buldum ben, buldum buldum.
Asansöre giremeyiz, önünde şu an.
Ay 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 ay.
Kaç.
Ay Sude bu ne?
Lan bu ne?
Sude öleceğim şimdi.
Ben girdim asansöre.
Değil.
Asansördeyim, asansördeyim. Ali gel, Ali gel.
Ölecek şimdi ya. Kameranı aç.
Çabuk gel.
Evet, Ali'yi
Buldun.
Ölmeyeceğim.
feda edeceğiz arkadaşlar şimdi.
Korktuğuma bakmayın. Korkuyorum. <laughs>
3.
Ben çıkmam arkadaş.
Allah'ın hakkı 3'tür yazan var yorumlarda.
Benim bu oyunda 60 saatim var.
Ne?
Ne?
Ay sus.
Ben korkuyorum.
Hadi 2, hadi 2. Oo.
Yes.
Of.
Oo.
Arkadaşlar ben çıkamam.
Aa, televizyon açalım artık.
Televizyon, televizyon, televizyon.
Televizyon açık.
Ali, evet.
Lan arkamda.
Arkadaşlar.
Arkaya dönün. Arkanıza bakın.
Arkanızda, arkanızda geldi, geldi, geldi.
Ali
Arkadaşlar
Asansör, asansör, asansör.
Ali.
Slenderman var.
Asansör, asansöre girin.
Sen Ali.
Basın, vara basın. Vara basın.
Ali gelsene.
Geldim var.
<laughs>
Heyecanlı.
Yukarı yukarı.
Heyecanlı. 1.
Oo.
Çok tertemiz.
Tertemiz ha burası.
Çok. Oo, bakın sağ tarafa bakın.
Tertemiz. Ne oluyor?
Bölgeden
Bitti mi?
Oha.
kaçış.
Arkadaşlar bize çok şanslı geldiniz. Biz ilk defa oynadık bu oyunu.
Kaçtı.
Anormallik
Evet.
Evet.
kaçtı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle iğrenç, korkunç bir oyunu iki mühendis, bir diyetisyen, bir halk ozanı bitirebildik.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Thanks for
Teşekkürler.
Bye bye.
watching and subscribe.
Subscribe.
Please subscribe and
Leave a like.